Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Bugün sizi sihirli kağıtla tanıştıracağım. Sihirli kağıdı annem Instagram'da hesabı sihirli kağıttan bulabilirsiniz. Kağıt tahta, yani tahtadan bir farkı yok asla. yüz çarpı yüz santimetre. Bir kutunun içinde, bir dakika. Size şöyle bir kutunun içinde iki tane getiriyorlar. Ee, daha iyi kullanın.
Diğer diğer şurada.
Diğeri de şöyle göstereyim. Kendiliğinden yapışma özelliği vardır. Toplam otuz beş lira. Şimdi size sihirli kağıdın özelliklerini anlatacağım. Bir, her rengi var. Yeşil, sarı, kırmızı gibisinden. Tahta kalem ile kullanılır. E, tahta silgisiyle silinir ya da e, kuru mendille de silinebiliyor.
Evet, biz şu anda e, silgimizi alamadık. Onun için şu an selpakla siliyoruz kuru.
Evet. Özel kendi yapışır. Yani şuralarda yapışkanı var. Asla pis ve bant kullanılmıyor. <clears throat> Duvara cama olur. Duvarda asla ama asla iz bırakmaz.
Evet. Evet. E, tekrar Ecrin çıkartabilirsin onu oradan.
Çıkarayım mı?
Çıkartma, hayır hayır, şuradan biraz daha çıkartabilirsin. Yani şey, istersen çıkarıyoruz, böyle başka yere de takıyoruz.
İsterseniz gelin şöyle böyle bir özelliği var. Duvarda asla iz bırakmaz.
Evet. E, bir de arkadaşlar e, öğretmenine şey e, şey söyleyelim Ecrin.
Siz alabilirsiniz isterseniz.
E, evet biz bunu aldık.
Sadece otuz beş lira ikisi.
Hani çocuklarımız daha zevkli, eğlenceli ders yapmaları için ben böyle e, bir şey aldım.
Daha eğlenceli ders yapmamı sağlıyor. Bir durur musun anne? Şey, bunun e, annem gibileri de var. Mesela bir tane baykuş var. Bir sürü boya kaleminiz var. Alıyorsunuz, boyuyorsunuz. Boyama özelliği de var.
Yok, o, o sizin için değil, o sizin için değil. Siz bununla yeter ki ders çalışın. Biz böyle değişik bir şey, hani çocuklar derslerini yapsın, öğretmen e, şey atıyor, e, mesela size Ecrin ödev atıyor.
Ödev.
E, oflu püflüyorsunuz. Biz de dedik böyle bir değişiklik olsun, böyle hani siz öğretmen gibi olup ders falan yaparsınız falan diye biz de böyle bir şey yaptık arkadaşlar.
Yok, ben öfleyip puflamıyorum.
Eğer bakmak isterseniz buradan bulabiliyorsunuz.
Instagram hesabı anne. Instagram hesabı sihirli kağıt. Birincisi değil, birincisi büyükler için, ikincisi. Tekrar gösteriyorum. Duvarda hiçbir zaman iz bırakmaz.
Evet, güzel.
Bir kutudan iki tane çıkıyor.
Sevdin mi Ecrin bunu?
Çok sevdim.
Evet, biz e, bunu Gamze öğretmenimize atalım. E, öğretmen de isterse velilere atarsa isteyen alabilir.
Bir dakika, şöyle bir özellik göstermek istiyorum.
Kenarını silebilirsin.
Şöyle yazdığınız, bizim şu anlık silgimiz olmadığı için kullanmıyoruz.
Bize bugün geldi.
Kuru peçete, şap,
Evet.
şu ilk kere silmeniz yeterli.
Kuru kuru.
Bu arada ıslak mendili asla silmeyin, yoksa tahta kalem onu yaşamaz.
Evet.
Aynı sınıftaki gibi.
Evet.
Sınıftaki tahta da öyleydi.
Evet. Evet.